Kamera bir dönmedi. Kamera bir dönmedi. Oo, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma yeni videosuna, hepsi yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ilk videomda yapmadığım o şey, bir sürü sorular, bir sürü soru hazırladım. Soru cevap bugün yapacağız. Bugün pazar. Hadi bakalım başlayalım. Kendimizi nasıl tanıtacağız işte, böyle bir sürü kart var içinde. Ne yazıldığını bilmiyorum, bir sürü şey var burada. Ne yazıldığını bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Geldiler elime verdiler, al şunu cevapla. Tamam, kamera karşısına çıktık. İlkiyle başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle kağıtta yazmışlar. Ne yazıyor burada? Hangi şehirde yaşıyorsun? Hangi şehirde yaşıyorum? Arkadaşlar Mevlana'nın olduğu şehir, yani Konya Büyükşehir Belediyesi'nde yaşıyorum. Selçuklu. Tam da merkezinde yaşıyorum ben. Bu soruyu cevapladık. Hadi bakalım. Bunları birazcık karıştıralım da. Heh. En sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek. Buraya kadar geldik. Arkadaşlar ben en sevdiğim yemek klasik bir şey değil ama ben içli köfteyi çok seviyorum. Ya da içinde tavuk olur. İçinde köfte de olur. Her ikisini de yiyorum. Özellikle annemin yaptığını çok seviyorum ben. Bakalım. Lan. Bunu yazan tosun okuyana olsun yazıyor ya burada. Ne alaka bu? Bunu yazan tosun okuyana olsun yazıyor burada. Ne alaka anlamadım valla. Ne anlamda onu da anlamadım. Yorum, yorumlara yazın, ne anlamda bu? Yakında eğlenceli videolar gelecek mi? Çok güzel bir soru sormuşlar. Arkadaşlar Nisan ayını bekleyin, bayramdan sonra herhalde. Nisan ayını bekleyin, ekip toplanacak. Ee, üç kişiyi yanıma getireceğim. Minecraft, herhangi bir bir sürü oyun oynayacağız. Bu, bu da güzel bir soru. Hemen yana atalım şunu da. Bir tane daha çektim. Hadi bakalım, güzel bir soru. Gerçek adın ne? Aynen. Gerçek adım ne? Güzel bir soru. Adım genelde YouTube'daki adım FESTELX Gaming. Başkasından çaldım, dızladım, boş ver. Genelde FESTELX Gaming ama gerçek adımı gerçek adım Ahmet Mete Nilüfer. Tam tam söyleyeyim. Açıklamaya bırakabilirdim. Ahmet Mete Nilüfer. Bunu da cevapladık. İsmimi zaten birçok kez duydunuz ki. Zaten Ahmet şunu yapma. Ee, Ahmet işte şey Ebuş söylüyordu. En çok ne yapmayı seviyorsun? Bu da güzel bir soru. Arkadaşlar genellikle burada bir sürü, yani bir sürü derken Burada bilgisayarım var. Bir tane de ben o monitörüm var tam da burada. İki tane bilgisayarım var. Bir tanesi Windows. E, dizüstü yani. Bir tane arkada gördüğünüz gibi P C'm var. Televizyonum da var. Ee, bazen bunları yapıyorum. Boş zamanlarımda futbol oynamayı seviyorum. <clears throat> Zaten futbol oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Futbola hayranlıyım zaten. Tüm bir sürü takım sayarım ben zaten. Ee, o olmazsa da gelip burada oyun oynuyorum filan. Güzel bir soruydu. Bunu da yana atalım. Bir tane daha çektim. Hadi bakalım. Daha az bir şey göndermişler. Bunun devamı gelecek. Ona göre. Sa- Sana kim yardım ediyor bu YouTube'da? Ha. Arkadaşlar bana yardım eden bir kişi var. Onun da ismini amcam. Ama genç, yirmi beş yaşı amcam. Ee, bana yardım ediyor bu işte. Aslında ben başkasıyla bir şey yap, abimle genelde şey yap, abim yok. Başka bir abim, amcaoğlu. Amcaoğlumla şey yapacaktım. Ayarlayacaktım bu konuyu. Ondan sonra o darılınca dedim amcamla yapayım, daha güzel olur, daha iyi anlıyor. Ve hepsini ChatGPT falan o bu derken yapay zeka hepsini hallettik. Yakında onunla da video gelecek. Bu soru amcamla yapıyorum. Bir tane daha gelsin. Yazıyor. <clears throat> En çok sevdiğin oyun. Minecraft arkadaşlar. Doğruyu söyleyeyim, doğruya doğru. Minecraft. Ondan sonra P U B G az, az bir şey seviyorum yani. P U B G'de az bir şey seviyorum. Ama en çok sevdiğim oyun Minecraft. Yani şey olsa, Minecraft kapansa en çok üzüleceğim şey Minecraft zaten. P U B G falan hiç onlara şey yapmam. Koltuk gıcır diyor var ya. Ama ofis koltuğu gibi bir şey, oyuncu koltuğu da yok. Seni kim YouTuber yaptı? Ya da seni kim YouTuber yapmaya zorladı gibi bir şey mi bu soru? Neyse arkadaşlar, bu YouTuber konusu dedemlerde ortaya çıktı. İşte şu şu kadar para kazanıyor, şu şu kadar para kazanıyor. Ondan sonra beni zorladılar. Eğer ben dediler ki işte öğren, şey yap, eğer çok güzel sevilirsen, izlenirsen devam et dediler. Ben de tamam dedim. Açtık kanalı. Devam ettik. Ondan sonra o yüz beş izlenme, beş bin şu an izlenmemiz var. Patladık. Bu devam edecek. Eğer Allah izin verirse bu YouTube kanalı ben büyüyene kadar, ölene kadar inşallah devam eder diyorum.
Çünkü çok şey, ne diyeyim, <laughs> çok sevdiğim bir iş. Arkadaşlar ağzıma ağzıma dolanıyor şimdi heyecandan. Bu o soruydu değil mi? Bakayım. Aynen. YouTuber oldum. Ondan sonra böyle. kırk beş abonemiz var. Şu an kırk beş olması lazım. Abone olun da elli abone olalım ya. bin aboneye geçmek istiyorum arkadaşlar. Çok büyük bir YouTuber olmayı istiyorum. Ve son sorumuz geldi. Bir dakika, son soru muydu bu ya? Daha vardı diye biliyorum. Vlog gelecek mi? Arkadaşlar vlog gelecek. Sahur vlog gelecek. Ondan sonra iftar vlog gelmez zaten. O sahur daha iyi. Dışarı çıktığımız vloglar, Mevlana'yı gezebiliriz mesela, o vlog, futbol vlogu. Bir sürü şey gelecek ama bir soru daha vardı, atladık sanki. Bir bakayım, bir soru yere mi düştü o soru? Arkadaşlar son soru bana o mu? Tamam. Son soru sevgilim var mı sorusu. Arkadaşlar yok. Ol, olmasını da düşünmüyorum. Hiç kimseden de hoşlanmıyorum. Tamam. Kapatalım videoyu. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İkincisi gelecek. Daha fazla soru bulamamışlar. Ekip. <laughs> Gelmek istiyor musun? Yok mu? Tamam. Ekip orada şimdi soruları hazırladı. Teşekkürler. Görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum da yazın. Ee, yorum, soru yazın. Soru ha. Yorumlara soru yazın arkadaşlar. Burada sorulmayan soruları yazın arkadaşlar. Onları da cevaplarız öbürki part ikide. Bay bay.